Ümmetim yağmur gibidir. Başı mı hayırlıdır, sonu mu bilinmez. Başındakilerin kazandıklarını sondakiler de kazanabilirler. En son gelenlerden biri veya bir cemaat en öndekilere yetişebilir. Kıyamete kadar Ebu Bekir olma yolu açıktır kıymetli kardeşlerim. İnfak edip Abdurrahman olmak isteyen olabilir. Osman olmak her zaman mümkündür. Halid olmak isteyen için imkanlar vardır. İmam olup azam olmak isteyene kütüphaneler açıktır. Selahaddin için cepheler hazırdır. Asırlar sonra gelip görmeden Peygamber Aleyhisselam'a sevdalanmak, Medine'sine hasret olmak, Kur'an'ına ve sünnetine sarılmak, kitaplarda görüp gözleriyle görenler gibi olmak, asrı ne olursa olsun bir fazilettir kıymetli kardeşlerim. Böyle bir himmeti asırlar eritemez, zaman ve mekan yok edemez. Peygamber Aleyhisselam bile asırlar sonra gelip sünnetine sarılanları özlemiştir. Onun abdestini, namazını, tesbihini, sadakasını, cihadını, sabrını yaşatanları kardeşleri olarak anmış, onlara hasretini dillendirmiştir kıymetli müminler. O kardeşlerimi görmek isterdim. Sözü asırlar sonra onu görmeden peşinden gidecek ümmetinden müminler için söylediği bir sözdür. Ümmetimden beni en çok sevenler, benden sonra gelenlerden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bir kere görseydim de malım ve ailem olmasaydı diyecek olanlardır buyurmuştur. Ahir zamanda da böyle bir sevgiyi yüreğine gömenler bulunabilecektir kıymetli müminler. Bu ümmetin son döneminde gelip ibadet eden müminlere sahabilerin 50 katı ecir vardır. Ahir zamanda bir sadaka vermek sahabilerin 50 sadakası kadar sevap kazanacaktır, kazanmaktır. Böyle bir zamanda sabır başkadır kıymetli kardeşlerim. Cihat başkadır. Böyle bir zamanda onlar o şerefli yüze bakıp sahabe olmakla kazandılar. Ahir zaman müminleri de berbat bir zamanda kulluk yapmakla kazanacaklardır. İbadet, Peygamber Aleyhisselam zamanında hicret etmek gibidir. Zaman ne kadar ilerlerse ilerlesin, kıyamete kadar Allah her dönemde dinine hizmet edecek fideler yetiştirecektir. Din hiçbir zaman sahipsiz kalmayacaktır kıymetli müminler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Allah dini için fideler dikecek ve onları dinine hizmetle şereflendirecektir. Belli bir dönemdeki görüntüler sürekli değildir kıymetli kardeşlerim. Hadis-i şeriflerde her 100 yılda bir Allahu Teala'nın dinini canlandıracak birini göndereceği haber verilmiştir.